Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz Brawl Stars. Daha önce ben bir videosunu çekmişim. Abi indirmişim. BlueStacks'e indirmişim. Çekmişim ve bir daha çekmemişim ya. Otururken tesadüfen açtım lan bir iki tur atayım nasıl bir şeydi falan diye yaptım. Ve dedim ki bunun ikinci videosu gelmeli. Evet, bugün pazar, boş boş duracağımıza hiç değilse bir tane Brawl Stars araya sıkıştıralım. Hem şöyle eğlencelik bir şey olsun, kısa olsun, tadında olsun. Abi kimseyi üzmesin, bizi de üzmesin, sizi de üzmesin. Ve şu anda şu şeylerimi ilk başta girdim, şu savaş kutumu. Bir tur elmas kapmaca, bir tur da zehirlerle mücadele oynayacağım. Abi şu ellerimi bir alayım. Aa güzel, o da güzel. Şu Nita'yı bir tur yükseltebilirsem işime yarar abi. Sonraki hedef Colt'muş ha. Karakter yalnızca iki karakter var bende bu arada. Abi göstereyim. Şunu da bir açayım. Şu fazla sandığımı da açayım. Videoya girmeden önce unuttum mu diye bir iki girdim baktım arkadaşlar. Yalan söylemeyeyim. Girdim baktım. Abi yükseltseydim be şu Nita'yı bir tur yükseltseydim ne vardı? Abi neredeydi? Sah savaşçılarımız. Nita'mız iyi. üç bin dokuz yüz. Ya, Nita iyi abi. Nita iyi. Nita iyi. Hiç uğraşmayacağım. Aslında bunu yükseltsek olur ama gerek yok abi. Ben Nita'yla devam ediyorum. Nita'yla devam edelim. Şimdi bu arada bunda klan şeyi falan vardı. Yanlış hatırlamıyorsam klan falan vardı. Benim klanım yok abi. Benim klanım yok. Tabii. Ya oyunla ilgili bazı şeyler unutmuşum. Arkadaş tabii bak arkadaşlar. Arkadaşlar takım sohbeti, kulüp sohbeti. Kulüp yapıp kulüp e, kulüp kurup kulüp kulüp kurup abi birlikte e, klan yapabiliyordunuz. Neyse. Bir tur elmas, bir turda hesaplaşma yapacağız. Bir elmas kapmaca devam ederim abi. Şunlar şeyle oynayayım. Mouse'la oynayayım. Tuşlarla biraz sıkıntım var benim. Abi yüklen. Gelsin altı oyuncu. Dişe diş, kana kan. Ali dokuz Master Maker abi sen ne tip, tip. Lan sakin olun beyler. Oo, bir saniye, adamlarım değişik geldi benim. Ayıp ama. Bu arada kıyıya benzer bir amblem var. Abi çetin bir çarpışma. Çetin bir çarpışma. Bu arada bizim canlar biraz yükselsin abi. Şuraya ben bir dalış yapacağım. Şunu bir indirelim. Şunu bir indirelim abi. Şu ayımızı bir atalım. Ayı. Devam et, peşindeyim ayı. Ayı devam et, peşindeyim. Ayı devam et, peşindeyim abi. Ayının peşindeyim. Ayı peşindeyim. Ayıma kimse dokunamaz lan. Abi.
Bir tur daha ayı atacağım şimdi. Şöyle bir canımı toplayayım. Evet. Bir tur daha ayı geliyor. Ayım devam et, peşindeyim. Ayı geliyor. Ayı geliyor, ben de geliyorum abi. Bu ayıyı biz boşa itmedik oğlum. Biz bu ayıyı boşa itmedik derken ayımız gitti. Ayımız gitti. Şu adam arkamızdan geliyor. Şu adam arkamızdan geliyor. Canımız sağlam. Güzel. Canımız güzel. Bombalar geldi abi. Bu arada dokuz olduk. Bir tane daha aldık mıydık? Oyun bizimdir. Gel. Geri sayım başladı. Neredesin bebeğim? Gelsene lan. Buradan geliyorlar. üçü bir geliyor. Abi üçü bir geliyor. üçü bir geliyor. Ayıyı çıkar abi. Ayıyı çıkar. Ayımız gitsin. Ayı güzelsin. Ayı on numarasın. Ayı kralsın. Alemlerin ayısı. Alemlerin ayısı. Canımız iyi. Bir ayı daha basarız. Devam et abi. Devam et. Devam et. Bir ayı daha basarız. Oğlum benim ayıma kimse öyle davranamaz, tamam mı? Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Her şeyi ben aldım. Maç bizim abi. Maç bizim. Sıkıntı yok. Maç bizim. Güzel. Güzel bir maç çıkardık. Ve yıldız oyuncu ünvanımızı da aldık arkadaşlar. Bunun şerefine güzel bir beğeni istiyorum sizden. Devam edelim. Nita'ya bir tur atlatırsan. Bir tur be. Bir tur şuna bir ver. Nita'ma bir ver. Rütbe dört yapalım. Ah Nita ah. Ah. Bunlar bize düşman. Şimdi bir tur elmas kapmaca sözümüze duracağız abi. Bir tur da hesaplaşma. Tek başımayım. Kimsem yok. Yalnızım. Yalnızım dostlarım. Yalnızım yalnız der ve oyuna dalış yaparım arkadaşlar. Hayatta kalan son kişi olalım. Her savaşçı kendi başına. Vire bismillah abi. Bak gelme. Oğlum. üç bin altı yüzsün bak. Oğlum bak beni. Dolan dolan dolan. Güzel. Besmelemizi çeker. İlk şeyimizi alırız. Kilimizi alırız abi. Şu ana da bir tur atayım. Şuna bir tane daha atayım. Şunu da alayım. Bu arada bunları aldıkça canımız yükseliyor arkadaşlar. Bunları onun için alıyoruz. Canımız güzel. Dur. Şurada sıkıntı var. Kapışma var. Kapışma olsun. Oo aman sakın diyeyim. Sakın diyeyim. Abi şununkini alırsam, onunkini de alırsam al ve kaç. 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 Şunun canını ben alırım. Abi bin sekiz yüz bak bana gelme. Benim daha ayım var. Ayımı daha üzerine salmadım. Şurada bir can var. Şurada bir can var. Şu canı da alalım. Abi bedava can. En sevdiğimden bedava can. Saklan abi, ben buradan bir tur daha girerim. Hop. Bebeğim kusura bakma. Kusura bakma, tamam mı? Oo, şu bombacılar sıkıntı. Bombacılar sıkıntı. Şu an dört savaşçımız kalmış. Ora can basıyor. Orada sıkıntı yok. Şurada bir saldırı olayı gördüm sanki.
Güzel. Şuna indirir miyim? Hadi lan. Son bir tur daha. Güzeliz, güzeliz, güzeliz. Sıkıntımız yok. Güzeliz. yedi bin küsür. Ayıyı salayım mı? üç yüz. Aa dur. Şuradaki bir. Ben iki. Ha şu ikisi birbirini yesin abi. Şu ikisi birbirini yesin. Bak dostum. Bak ayıp senin yaptığın. Ayımı saldırtma bana. Abi şu ikisini bekliyorum. Biraz taktiksel gidelim. Şu ikisini bekliyorum. Dostum ben sana dedim. Aa, hesaplaşmaya geldik. Şu ayımı bir çıkarayım. Ay baba koş. Ay baba koş. Ay baba koş. Neredesin? Kusura bakma dostum. Kusura bakma, bu maç benim. Güzel oldu be. Ha? Ne diyorsunuz arkadaşlar? İnşallah beğenmişsinizdir. Ya. Aa, Nitam şey atladı. Nita'ya bir level verip ve tadına bırakmak için hesaplaşma. Abi şunu da açayım. Nita'ma levelimi vereyim. El Primo. Ender Savaşçı. El Primo düşmanlara bir dizi seri yumruk atar, süper saldırısı altında kalan herkese hasar veren bir güreş atlayışıdır. Abi El Primo denenebilir mi arkadaşlar? Bir saniye. El Primo denenebilir mi? Bunu yükseltmek istiyorum. Abi Nitam benim yükselmesi lazım. Hiç oynamadım. Şunu da hazır gelmişken elmas kapmacada deneyebiliriz arkadaşlar. Deneyelim. Bakalım bu nasıl bir savaşçıymış. Nita, Nita mı Kita mı? Öbüründen daha iyi abi. Şu El Nino'yu bir deneyelim bakalım nasıl bir şeymiş. Abi bu yumruk mu atacak şimdi? Bunun saldırısını da bilmiyoruz. Oo, güzel. Dur, dur, dur. Oğlum, bu yakın dövüşçü. Bu uzaktan hiçbir şey yapamaz abi. Buna saklanacağız. Bunlar geldiği zaman şuradan saldırımızı gerçekleştireceğiz. Boom! Oo, ama buna var ya güzel bir ayar vermek lazım. Yoksa gideriz. Kaç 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 kaç. Can sıkıntı, can sıkıntı, kaç. Kaç, can bas, can bas, can bas, can bas, can bas. Yok abi benim için varsa yoksa Nito. Nito abi, Nito'dan başkası olmaz. Gidiyorduk, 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 gidiyorduk. Biraz can, biraz can, biraz can, biraz can.
El Primo indiremedi abi. Abi El Primo geberdi. Geberdik. Ama yeniden doğarız arkadaşlar. Külümüzden doğarız. Ayıp ediyorsunuz. Külümüzden doğarız. Küllerimizden doğarız. Şu arkadaş da sıkıntı ha. Şu var ya şey atan. Çok büyük sıkıntı. Bak şuraya. Primo. Tepene biner vallahi El Primo. Yapma yapma. Abi. İnternet bağlantısı koptu. Aa! Bu El Primo da güzelmiş aslında. Yani güzel oynarsan El Primo iş yapar arkadaşlar. El Primo iş yapar. Lan nereden geldi o? Bak arkadaşım. Ayıp senin yaptığın. Arkadaşım senin yaptığın ayıp. Sevmedim ben bunu. Sevmedim ben bunu. Ne varsa kitamda var. Kitamı kitomu. Bak şu adam kaçak oynuyor bak. Ben şu arkadaşın üstüne oynayacağım. Arkadaşım kaçma kaçma kaçma. Bir tane daha bir tane daha. Kaçma arkadaşım. Ama ben senin... Neyse aldık abi. Maçı aldık. Her türlü aldık mı? beş dört El Primo. El Primo. Arkadaşım El Primo yaptık. Ne kırmızı takımı? Bizde oğlum geri sayım. Abi geri sayım bizdeydi. Nasıl kırmızı takıma geçti ben onu anlamadım. Ne varsa kitabda var arkadaşlar bu arada. Net söyle. Oha. Oha. Abi o nasıl bir saldırı? Adam kaçak dövüşüyor, uzaktan dövüşüyor. Yok ya Primo'yu sevmedim ben. Kitam daha iyi. Aldık mı? Hayır kaybettik ya. Bu adam kaçak dövüştü var ya. Acayip kaçak dövüştü. Geride durdu. Çok kaçak dövüştü. Ama şu Xasa var ya şey atan, onun da gerçekten saldırısı on numaraymış. El Primo'yu sevmedim ya. Nadir sanatçı şey nadir dövüşçü diye ama sevmedim. Şu Kita mıdır, Kata mıdır? O kız daha iyi bence arkadaşlar. Sizler de yorumlar kısmına yazarsanız hangi savaşçıyı seviyorsanız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.